İlk düdük geldi ve 90 dakika başladı. Kale sahası çok kalabalık. Bu kez daha kavisli. Elinden kaçırdı kaleci. Kaleye doğru gitti ama hayır. Hakemin düdüğü var. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Abdülkadir. Ona yapılan hareket faul dedi hakem. Zoran Kıvırcık. İlhan'a doğru gönderdi. İlhan aldı önüne çaprazda. İlhan dokundu, golü attı. İlhan Parlak. Savunma arkasına koştu. Kaleci Abdülkadir'in üzerinden aşırdı, golü attı İlhan. Aldı ayağını Avramovski. Verdi pasını Kıvırcık. Yeniden Avramovski. Girdi oraya. Avramovski! Hayır diyor Özgür Yankaya. Elle topu kontrol ettiğini işaret etti Özgür Yankaya. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Özgür Yankaya golü verdi. Orta geldi içeriye doğru. Sagal! Aaron Lennon yerde kalıyor. Kartıyla geldi hakem oraya ve sarı kart. Muhar'dan sıyrıldı. Aziz Behiç geldi. Sagal yerde kaldı. Oyunu devam ettirdi Özgür Yankaya. Şimdi Pedro Henrique. Pedro Henrique. O da yerde kalıyor. Faul. İkinci sarı kart ve kırmızı kart Murawski. 37'de sarı kart görmüştü. 3 dakika sonra ikinci sarı kart çıktı ve kırmızı kart. İlhan tek top oynadı. Aldı topu ayağına Avramovski. Avramovski gole gidiyor. Avramovski! Topu ağlara gönderdi. Daniel Avramovski. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor. Yerden ceza sahası içine Muhar aldı topu ayağına, verdi pasını Lennon'a. O çevirdi. Bir kafa ve gol! Paz attı golü. Dördüncü golü geliyor Kayserispor'un. Aaron Lennon aldı topu ayağına. Lennon çevirdi. İlhan vurdu, gol geldi. İlhan Parlak. 5-1 yaptı skoru İlhan. Kendisinin ikinci, takımının beşinci golünü atıyor İlhan Parlak. Yine aldı Recep. Recep vuruyor kaleci. Meşanovic geçti Doğan'ı, golü attı. Meşanovic topu ağlara gönderiyor. 5-2 yaptı skoru Meşanovic. Yaptı ortayı kavisi içeriye doğru en arkaya. Şut ve gol! Sakıp Aytaç 5-3 yaptı skoru. Pas Ramazan'a, o bıraktı Melih ceza sahası içinde. Melih vuruyor, topu ağlara gidiyor.
Son düdük geldi değerli futbol severler. Heskablo Kayserispor, Yukatel Denizlispor karşısında farklı kazanıyor.